Selamünaleyküm arkadaşlar. Hoş geldiniz evime, mutfağıma, kanalıma. Abone olmayı unutmayın. Beğeni atmayı unutmayın arkadaşlar. Ben hepinize kime geçsem beğenimi atıyorum. Arkadaşlar ben şimdi turşu yapacağım. Ama eski usul, asırlık turşu. Eski usul nasıl yapıyorduk? Ben babaannemden öyle gördüm. Ben de altmış yaştayım. Yıllarca yapardık. Bir senede dururdu tabi. Orada yine de soğuk olduğu için ama Sivas'ta soğuk oluyor. Biz ne yaparız? Nasıl turşu yaparız eskiden? Nasıl yapardı babaannemiz? Şimdi ben bu lahanayı aldım. Bir orta boy lahanam var. Vardı arkadaşlar. Böyle doğradım ve haşladım. Hemen bir kaynar suya koyuyorum. Alıyorum. Yani sadece soluyor. Haşlayıp da yani kaynatmıyorum. Ondan sonra arkadaşlar buna terkos suyu değil, çeşme suyu, ay şey suyu koyacağız. E, organik su koyacağız. İçme suyundan koyacağız. Çünkü erir o zaman. Şimdi arkadaşlar ne koyacağız? Şimdi benim beş kilo turşum olacak. Ben Bismillahirrahmanirrahim diyeyim. Bir e, suyunu koyayım önce. Üstüne çıkana kadar su koyacağız arkadaşlar. Bu içme suyu. Heh, suyum da tam karar geldi. Çok sulu istemiyorum. Şimdi arkadaşlar suyunu koyduk. Ellerimiz temiz. Daha sabah beri suyun içinde kapkacak yıkadık arkadaşlar. Ee, şimdi suyunu koyduk. Şimdi sıra geldi tuzuna. Şimdi ben beş kilo e, şeyim olacak. Turşum olacak. beş kiloya ne yapacağız? Ee, ben dört kaşık koyacağım. Çok tuzlu olmasını istemiyorum. Ha, bir koyduk. Bu da iki. üç. Yemek kaşığı koyuyorum arkadaşlar. Turşuluk iri tuz. İri tuz koyuyorum arkadaşlar. dört kaşık tuz koydum. Çok aşırı tuzlu olmasını istemiyorum. Ee, şimdi neye geldi sıra arkadaşlar? Bu biber çok acı. Biraz acılı olmasını istiyorum. Böyle yarım şey bardağı. Ay yarım tatlı kaşığı pul biber. Çok aşırı acı bu. Ondan sonra sıra geldi neye?
Biraz toz biber koyacağım. Rengi güzel olsun diye. Bir tatlı kaşığı da toz biber koyacağım. İşte eski usul turşu yapmak budur arkadaşlar. Bunu da koyduk. Şimdi sıra olmasa olmazına geldi arkadaşlar. Asırlık turşu. İşte arkadaşlar sarımsak. Üç başta sarımsak soydum arkadaşlar. Üç başta sarımsak soydum. Şimdi bunu da katıyorum arkadaşlar. Ortadan ikiye birer tane dildim sarımsaklarımı. Şimdi arkadaşlar bunu e, karıştıracağız. Bunu karıştıracağım. Çok sulu olmayacak. Sade. Biz sade yapardık. Karışıkları şimdi sonradan yapıyoruz. Gel ki karışık da güzel oluyor. Ama ben sade seviyorum. Ben dedim bir canım eski turşulardan istedi. Yapayım da yiyelim. Babaannemizin turşusundan arkadaşlar. Asırlık asırlık. Bir orta boy lahanam vardı işte. Böyle üstüne çıkana kadar su koyuyoruz arkadaşlar. Çok aşırı sulu güzel olmuyor. Sirke koymayacağım. Şimdi bunu arkadaşlar böyle sabaha kadar durduracağım ben. Ağzını kapatacağım. Sabahtan tekrar karıştıracağım. Tuzu erisin, tadı birbirine girsin. Tuzuna bakacağım. Eğer azsa birazcık daha koyarım. Ama tuzu iyi ise koymayacağım arkadaşlar. İşte bu asırlık turşu böyle arkadaşlar. Şimdi sirke koyuyoruz, onu bunu koyuyoruz. Ben sirkeli sevmiyorum. Ee, tabii fasulye turşusuna sirke güzel gidiyor ama ben lahana da sevmedim. Bunu eski düzen koyuyorum. Asırlık turşu. Neyse arkadaşlar bu şimdi sabaha kadar duracak. Böyle ağzını kapatacağız. Sabahtan bunu bir daha karıştıracağız. Ondan sonra e, bidonuna koyacağım. Şimdi arkadaşlar bu sabaha kadar durdu turşum. Şimdi yerine yerleştireceğiz. Elimizi yıkayalım, bir daha karıştıracağım turşumu. Tuzun erimesini bekledik. Tadı birbirine girdi. Bak. Çok güzel oldu suyu. İşte böyle arkadaşlar.
Böyle karıştıracağız. Sonradan da bir kere daha harmanlayacağız. Sade turşu, sade koydum ben. Şimdi bidonum da yanımda, beş kiloluk bidonum var. Arkadaşlar bu arada da hiç iş bitmiyor ya. Kapkacak bak yıkadım. Makine yıkadı, ben yıkadım. Toplanacak şimdi. İşte böyle arkadaşlar. Şimdi turşumuzu yerine koyacağım arkadaşlar. Bidona. Bismillahirrahmanirrahim diyeyim. İnşallah Rabbim hayırlı yemeği nasip etsin. <coughs> Ay biberin tozu gitti, öksürttü beni. Biber geldi şey boğazıma arkadaşlar. Bakalım bidondan fazla mı gelecek turşumda? Gelmez inşallah. Gelirse bir kavanoza koyarım. Küçük bir kavanoza. Turşumuzun suyu da böyle işte arkadaşlar. Her şey içinde, sarımsağı. Sarımsaklarımızı çok önemli, sarımsak koymasak turşumuz güzel olmaz. Ha şimdi ay böyle nasıl koyacağım ben? Bismillah. Koydum bayağı da. Şunları da alayım ki. Kendimi yoruyorum böyle.
Valla turşum da arkadaşlar tam karar geldi. Suyu da karar geldi. Her şey karar geldi arkadaşlar. Bak gördün mü? Tam beş kilo oldu. Tam beş kilo. beş kilo turşum oldu. Allah hayırlı yemek nasip eylesin Rabbim inşallah. Rabbim yemeği nasip eylesin. Turşumuz hazır. İşte bu kadar. Aslında. Sıkıca da kapattık ağzını. Sıkıca kapatmamız lazım. Hava almaması için. İşte turşumuz arkadaşlar. Oldu. Yaptık. Şöyle. Arkadaşlar hadi Allah'a emanet olun. Eyvallah diyorum. Kendinize çok çok iyi bakın. Abone olmayı unutmayın. Desteklerinizi bekliyorum.